Bugün bir
Balon çevirmek isteyenler, ip atlamak isteyenler buraya gelebilirler.
Bugün bir Temmuz Parkları Ziyaret Etme Günü. Biz de düşündük düşündük Cin Ali'nin parkına geldik. Filli Bahçe'ye geldik. Sokak oyunları oynayacağız. Sekseğimiz var, ipimiz var, hula hop'umuz var, beş taşımız var, gazoz kapağımız var, bir sürü oyunumuz var ve başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Matematiğin zor problemleri, coşkun akar Anadolu nehirleri. Fende bekliyor deney tüpleri, kafiyelidir çocuk şiirleri. İnsan hakları.
Biz çok mutluyuz. Gerçekten Cin Ali bugün Filli Bahçesi'nde. Bizim için çok gurur duyucu bir şey. Ben de bir e, Cin Ali ile büyümüş bir birey olarak gerçekten hayranlıkla izliyorum. Müzemizi çok severek görüyoruz, izliyoruz, faaliyetlerinizi görüyoruz, gurur duyuyoruz sizinle. İnşallah burası çok harika bir park olacak. Tam Cin Ali'nin Filli Bahçesi'ne yakışır hale gelecek.
Al önce bir oku bakalım. Cin Ali ata bak, Cin Ali ata bak, Cin Ali topu at, Cin Ali topu at, Cin Ali'nin topacı, Cin Ali'nin topacı, Cin Ali'nin kuzusu, kara gözlü kuzusu. Cin Ali okulda, Cin Ali okulda, Cin Ali parkta, Cin Ali parkta, Cin Ali bahçede, Cin Ali bahçede, Cin Ali gezide, kır gezisinde.
Biz baş oynuyoruz şu anda. Misketleri diziyoruz. Herkes eşit şekilde misket koyuyor. Ee, uzağa doğru atıyoruz. En uzakta olan ilk atma hakkını sahip oluyor. En yakında olan kaleci oluyor. Vurduğun yerden itibaren başı seçiyoruz. Bu başa en yakın olan yerden vuran alıyor.
Cin Ali ata bak, Cin Ali ata bak, Cin Ali
Mermercik, mermer taşı, şahincik, köprücük. Hop. Üç. Seninkini tekte sokmalıyım. Soktum.
Ama bunlar da bizim bir anımız olsun sizde. Oldu mu? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun bu güzel gün için. İsterseniz.